Çocuklar depremden sonra korku, kaygı gibi aslında ani tepkiler verebiliyor. Bu duygular genellikle çok yoğun yaşanıyor. Ama çocuğun tabii ki de öncesinde aile tarafından bilinçlendirilmesi burada kritik bir nokta taşıyor. Çocukta bu tip travmaların çok fazla büyümemesi için öncesinde aileler bilgi verebilir, kontrol algısını geliştirebilir. Çocuklara aslında depremin ne olduğu net bir şekilde anlatılabilir, daha anlayacağı yaş grubuna göre. Çocuk için bu zorlayıcı bir deneyim oluyor. Ailenin bu noktada yapabileceği şey aslında çocuğun hani belki birazcık da o noktadan, o kötü görüntülerden hani dikkatini uzaklaştırması, depremin o şekilde yansıtılmasındansa deprem gerçeğini aslında çocuğun bilmesi, evet yıkımın da olabileceğini bilmesi ama bunun öncesinde bazı önlemlerin alınabileceği noktasında da bilgilendirilmeli. Hani deprem gibi doğal afetler hem yetişkinler hem çocuklar için sarsıcı deneyimler olabiliyor. Ancak çocuklar bu tür olayları atlatmakta daha da zorlanabiliyorlar. Bunun öncesinde alınabilecek bazı önlemler olabiliyor. Ebeveynler çocuklara deprem konusunu aslında burada daha gerçekçi bir dille anlatması. Evet, hani deprem ülkesinde yaşıyoruz ve depremi biz sarsıntı şeklinde hissediyoruz. Bu her zaman tehlikeli değildir ve biz buna karşı önlem alabiliyoruz şeklinde yaklaşmaları burada önemli olabiliyor. Çocukla birlikte deprem tatbikatı yapabilirler. Evin güvenli yerlerini belirlemek ve bu alanlarda pratik yapmak, o anı yönetmek açısından önemli olabilir. Çök, kapan, tutun hareketini çocuğa doğru bir şekilde öğretmek, çocuklarla birlikte afet çantası hazırlamak da güvende olduğu hissini yaratır. Yetişkin olarak ilk önce kendi sakinliğimizi korumamız önemli. Çocukla birlikte belirlenen güvenli alana gitmek ve çocuğa net bir açıklayıcı ifadeler kullanmak önemli. Masanın altına giriyoruz ve şimdi yanımdasın gibi çocuğun güvende olduğunu hissetmesini sağlamak burada bizim için kritik nokta oluyor. Çocukların yaşamış olduğu bu stresin dışa yansımaları bu davranışlar şeklinde görebiliriz. Ebeveynler bu konuda bir çocuk uzmanından yardım alabilir. Aynı şekilde çocuğun tekrardan hayatının düzenlenmesine yardımcı olur.